Koyuyor. Sen bir dünya şeyin var.
Günaydın, selamünaleyküm.
Giyebilirim ben.
Arkadaşlar.
Tamam, o ben giyebilirim.
Şu an saat kaç bilmiyorum, video açıp video izliyoruz annemle.
Giyecek saçı var.
Arkadaşlar kahve yapalım dedim.
Ben sabah kalkınca bunu mu giyeceğim? Ben
Bugün böyle başladık. Güzel bir pazar.
Tamam, bunlar
Artık makası buraya koydum ve kahvelerimi böyle açmaya karar verdim bugün. Arkadaşlar bir kahve içelim annemle. Şimdi namaz kılacak herhalde. O da uyandı, bir çay içti.
Tamam mı şimdi? Tamam. İyi oldu.
Ve
En azından aradım. Bu ne?
Ve
O da bir yere gitmedi.
video izlerken biz kahvemizi içelim annemle beraber. Eşim de gelir şimdi, o da içer. Belki o yatar, bilmiyorum. Annemin çayı da var nasıl. Birer bisküvi yedik.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sizleri öpüyorum. Videoyu hemen göndermek istiyorum sizlere.
Onlar da dolabın yerini değiştirdiler.
Gerçekten. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı düşünerek yazarsanız çok sevinirim değerli arkadaşlarım.
Dolapları düzelttiler falan işte.
Şimdi,
<laughs> Hani biz de bakıyoruz.
Yani buradaki gördüğünüz
Video izliyoruz, onu söylüyorum. Kendi videolarıma baktım biraz önce. Şimdi bir tane daha video yükleyeceğim.
Siz de bu duruma düşmek sanırım ki istemezsiniz asla.
Sadakanın faydaları diye bir video çektim. Gece onu yükleyeceğim şimdi.
O yüzden benimle alakalı yazın, videoyla alakalı yazın.
İşte böyle arkadaşlar, güzel bir kahve.
Bunu sizden Allah rızası için rica ediyorum.
Oh.
Ben Mahkumiyet yaşamak istemiyorum çünkü arada kalmak istemiyorum.
Çok şükür. Görüşürüz arkadaşlar. Annem de orada, bak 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 bak.
Üzülmek de istemiyorum. Çocuklarımın da üzülmesini istemiyorum.
Annem ilacını
Hani
çekmiş.
bunları sizden rica ediyorum gerçekten candan yürekten.
7 gün kalmış. Annemin bu astım ilacı, şöyle bir ilacı var.
Beni anlayacağınızı çok çok
Bunu açıyor buradan böyle.
Ve inanıyorum.
Çekiyor böyle. Şuradan çekiyor, üflüyor sonra.
Öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Daha
Daha 7 gün var, 7 gün.
Öyle mi? Bitmedi daha değil mi? Şey?
7 günü var. Bugün ayın kaçıydı? 6, 7'si mi? 7 gün sonra 14. Tam günü gününe ha. 14'ünde gitmiştik. 14'ünde almıştık biz ilacı. Bir ay sürecek. 30 şeyi vardı, 30 gün. 30 günlüktü. Şimdi tekrar onu raporlu yazdı doktor da onu tekrar alacağız.
Yeni konseptim. İyi akşam. Yeni konseptim.
Güllüyle ilgili şeye bakalım.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Maybe'ye bakalım.
Nazan Maybe YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda Böyle sohbet muhabbet yayını yapmayı düşündüm.
Arkadaşlar. Erkenden namazla uyanıyoruz. Biz böyle bir çay içiyoruz.
Ve hiçbir yeni gelişme yok Güllü dosyasıyla ilgili.
Sonra ben normal günde kahvaltı hazırlıyorum.
En son ne söylediysek aynı onlar
Ben bu kadar rahat rahat oturmuyorum.
gelişme olarak. Hatta devam eden hiçbir gelişme yok.
Namazlarım dün kılamadım.
Ama merak ettiğim tek şey gizli tanık Hasan.
Namazları kıldım bugün. Allah'a şükür. Öyle olunca rahatlıyorum arkadaşlar.
Ve o bizi bu Güllü dosyasıyla ilgili düştüğümüz kuyudan acaba kurtarabilecek mi?
En azından borçlarım bitiyor. Sabah erkenden dedim yarın pazar biraz sallayayım dedim.
Bu arada benim canlı yayınım başlamadı mı?
Yatayım dedim. Akşam erken uyuduğum için uyumuşum.
Başlamadı mı?
Ki sabahleyin uyandım.
Reji yardım istiyorum. Canlı yayınım başladı mı?
Bayağı uzattım mesafeyi dedim. Biraz yat yat yat. Bir baktım 10 dakika daha uyumuşum.
İşte ses bekliyorum. Yayına gelenler sesim falan nasıl geliyor? Bir önceki canlı yayınımda sesim çok kötüydü.
17 geçe uyandım. Yani 10 geçeye kurmuştum saati.
Hah, Yarencim ses nasıl geliyor?
Hayır. 10 13 geçeye kurdum.
İyi yayınlar demiş.
17 geçe uyandım.
Arkadaşlar aslında şu an birçok yayın var.
Yani benim telefonun alarmı 5 dakika falan çalmış dakika.
Biliyorum Medya Blog canlı yayında. Başka kim canlı yayındaydı?
İşte öyle. Şimdi çamaşırlar var.
Herkes canlı yayında ama ben de çok geç saate kalmayalım dedim.
Onları beyazlara atacağım.
Zaten cumartesi günleri tek gece yayını yapabiliyorum.
Dün yıkandı, açıklar koyular. Sonra bir kere daha toplarım belki.
Ve bu yayını yaparken yani şu saatte bugün ikinci yayınım.
Annemin dün duş aldı annem.
Hiç çok rahatım yani.
Annemin elbiseleri var. Bir iki belki ceket falan atarım ya da onları haftaya atarım.
Hani gelen eleştiriler vardı işte chatimde çok fazla konuştuğuma dair.
Sadece beyazlar var.
Herkesi selamlamaktan konu anlatmaya geçemiyorsun diye.
Havluları zaten hafta içi pazartesi salı atıyorum.
Şu an kaç dakika olmuş? 1,5 dakika. Ve diyorum ki bu yayına denk gelenler, ben bunu iddialı bir şekilde söylüyorum.
Çarşafları pazartesi atıyorum. Böyle işte arkadaşlar.
Benden bilgi almak için gelmesinler, gazeteci değilim. Bu konuya ilgi duyuyorum.
Görüşürüz bakalım.
İsmim Nazan, Nazan Mavi YouTube kanalında Güllü dosyası ile ilgili kendi chatimle konuşuyorum.
Biz anamla ikimiz burada oturuyoruz. Annem de namazını kıldı geldi içeriden. İlacını, bisküvi yedi.
Çünkü ben de başka yayınlarda chatle doğrulan birisiyim.
Bana da verdi bisküviden.
Ve ilk önce hepimiz zaten belli bir bilgi seviyesine ulaşmış kişileriz.
Ben de yedim. Güzel bir gün başladı ve devam ediyor.
Sıkılırlar yani %100 işte şu bulundu, bu bulundu sanki kritik mi
Öksürük kesildi herhalde anne.
He?
geliyor?
Öksürüğün kesildi mi?
Bilgi alma amaçlı gelenler varsa şu dakikadan itibaren gitsinler, hemen geldikleri yere doğru gidebilirler, çıkabilirler.
Ben öksürük bir baksan gelir bir baksan gider yarım. Ben de başta bir şey değil, pek şey değil.
Çünkü ilerleyen
Hiç kesilmiyor mu?
Gitmez başına
Bu
süreçte onlara cevap vermek
değil.
ilaçların faydası olacak.
benim canımı sıkıyor.
He?
Evet, chatimi de selamlıyorum bugün.
Bunların faydası olacak diyorum.
İnşallah ne bileyim bilemem diyorum.
Ersoy gelmiş, çiçek atıyormuş bana. Aa, pardon, bana çiçek diyordum. Gelen arkadaşlara çiçekler dedi galiba.
Biz oturalım, videomuzu izleyelim arkadaşlar.
Yaren, Nurten, Kemal, Değil, hoş geldiniz hepiniz.
Videoyu izleyelim. Güzel bir pazar böyle devam ediyor. Kahvaltıya hiç düşünmedim. Çocuklar anne yarın tost yapalım dedi.
Maral İlkra görüyorum, iyi yayınlar. Abla Fransa'dan selamlar. Burası da Türkiye'nin kalbi Ankara.
Oğlumkilere gitsek mi diye düşündük. Akşam onlardaydık.
Sana selamlar Maral.
Onların da misafiri gelecekmiş. Olsun gelin dediler de.
Başkent Hukuk'un hesabı kapatılmış diyor.
Ne bileyim ya.
İşte bak mis gibi. Benim şimdi bu durumdan haberim yok çünkü ben artık normal hayatıma yavaş yavaş dönüyorum.
Vallahi bilmiyorum hiç. Nasip kısmet arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Güldür güldür izledim. Hiç de Güllü ile ilgili yayınlar.
Evet arkadaşlar. Saat şu anda 10.30. Biz oğlumun evinde kahvaltıya gidiyoruz. Duş falan almadık bugün. Hemen çıkalım dedi çocuklar. Ben de öylece çıkıverdim. Orada simit poğaça alacağız. Geldiler. Geliyorlar galiba.
Benim örtüyü assa keser de şey yağmur bile.
Anne onlar şimdi inmiş, indiler.
Geldiler mi?
Bir sarayım bakayım bir.
Aldım.
Hadi bye. Bak bak bana bak. Kahvaltımızı yapalım. Barlas da orada.